Bugünlerde hepimiz korona ile ilgili çalışmaları takip ediyoruz. Yalnız bence çalışmanın özetini iki bin on yılında Steven Soderbergh tarafından çevrilen e, bir filmde, Salgın adlı bir filmde görüyoruz. Filmde yapımcı e, yine Çin'de, Uzak Doğu'da bir ormandaki yarasayla başlayan film öyküsünü e, yarasalarda doğal olarak yaşayan, hepimizin bildiği birçok viral hastalık etkeninin hayvanlarda insan arasında geçişlidir. Bunlara zoonoz adını verir. İşte bunlardan birisi yarasa doğadaki düzeni bozulunca bir domuz çiftliğine gelir ve hastalık etkenini domuz çiftliğindeki domuzlara bulaştırır. Yani böylece çiftlikten sonra gıda güvenliği zincirin ilk halkasına hastalık etkeni girmiştir. İşte hastalık etkeni girdikten sonra da bunun insana ulaşması çiftlik hayvanları marifetiyle, burada filmde bir domuzlu, bir kanatlı olabilir, başka bir tür olabilir. Şimdiye kadar bir tek kelebeklerden bir problem çıkmadı. Onun dışında her hayvandan bir hastalık alabiliyoruz. İşte eğer biz hijyen kurallarına dikkat etmeyen bir mutfak çalışanıysa, dünyanın en iyi şefi olabilir, en iyi aşçısı olabilir ki filmde de öyle. İşte müşteri harika bir yemek pişirdiği için tebrik eder ve elini yıkamadan o hastalık etkenini insana ulaştırdı ve birinci gün. İşte bizim şu anda ulaştığımız, uğraştığımız sorun da bu. O yüzden mutlaka ve mutlaka karantina kurallarına sonuna kadar dikkat etmemiz ve el hijyeni konusuna da azami dikkat göstermemiz gerekiyor ki koronanın yayılmasını engelleyebilelim. Bu konuda da zaten Sağlık Bakanlığı ekibi muhteşem çalışıyor. Bizim kişisel olarak yapacağımız iki şey var. Bir tanesi el hijyenine dikkat etmek ve onun dışında da karantina tedbirlerine dikkat etmek. Yapacak fazla bir şeyimiz yok. Sağlıcakla.